Sayın seyirciler, İsrail'de Tel Aviv Üniversitesi bünyesinde kurulu Ulusal Güvenlik Çalışmaları Enstitüsü gelecek hafta Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının on yılı konulu bir sempozyumla partinin iktidardaki on yılını masaya yatırıyor. İsrail, AK Parti'nin on yıllık iktidarını konu alan sempozyumla dikkatleri üzerine çekiyor. Sempozyuma İsrail'in önde gelen üniversitelerinden Türkiye uzmanı akademisyenler, emekli generaller, eski Dışişleri Bakanı Tzipi Livni, çok sayıda siyasetçi, gazeteci ve araştırmacı, konuşmacı olarak katılacak. Türkiye'den de İstanbul Teknik Üniversitesi ve İstanbul Şehir Üniversitesi'nden akademisyenlerin tebliğ sunacağı sempozyumda AK Parti ve yerel arena, AK Parti ve dış politikada değişmeler, siyasal İslam için Türkiye model midir, Türkiye-İsrail ilişkileri, Türkiye ve Orta Doğu'daki tektonik değişiklik konuları değerlendirilecek. on dört Kasım'da Tel Aviv'de başlayacak sempozyum iki gün sürecek.